Baba Şevket Altıntaş'a mikrofonu uzatalım öncelikle. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu fırsatı bize verdiğiniz için gerçekten canı gönülden teşekkür ederim sizlere. Sizler bizim sesimizi oluyorsunuz. Bizler sessiziz. Mikrofon ise tüm dünya yankılanıyor sayenizde sesimiz gidiyor. Bunun için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ha. Şimdi diğer konuya gelince biz kararlıyız. Gerçekten kararlıyız. Bunu lafta değil, zamanla göstereceğiz. Burada her zaman dediğimiz gibi bir çığlık duyulacak ama zafer çığlığı ama ölüm çığlığı. İnanıyorum ki, istiyorum ki zafer çığlığı olsun. Şimdi az önce şuraya otururken hayatımda ilk defa geldim. Duaların içine girdim. Bu güzelim memleketin bir eseri, parçası. Bu coğrafyadaki insanlara gerçekten güzel günler yaşatmalıyız. Bu güzellikleri yaşatmalıyız. Bir eser bırakmalıyız. Bunun için eğer benim ölmem gerekiyorsa ehlen ve sehlen. Oğlumun ölmesi gerekiyorsa ehlen ve sehlen. Ailemden herhangi birinin ölmesi gerekiyorsa ehlen ve sehlen. Yer zamanında söylüyorum ben bu lafı. Boş söylemiyorum. Şimdi ben bu koltuğa otururken, burada sesim çıkarken kendi adıma değil, ben ülkemi temsil ediyorum. Ben Türk polisinin, Türk askerinin sesiyim. Türkiye'nin sesiyim. Ben PKK'lılara yenilmeyeceğim. Ben korkmayacağım. Yani bunu lafta söylemiyorum. Başında bu kadar olay varken söylüyorum. Biz yenilmeyeceğiz. Ben ve diğer arkadaşlarım gerçekten kararlıyız, yenilmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Yani bir düşünün. Bir babanın kafasına Kalaşnikov dayıyorlar, yine de pes etmiyor. Eşinin kafasına silah dayıyorlar, yine de pes etmiyor. Pes etmeyeceğiz. Ben cesareti Hacire Hanım'da öğrendim. Ben cesareti Beşir Bey'de öğrendim. Ve durdum düşündüm. Kimin mensubuyum? Bir askerin, Türk polisin, Türk askerinin. Bir ülkenin vatandaşıyım ben. Öyleyse dik durmam lazım. Kararlı olmam lazım. Cesur olmam lazım benim. Cesurum, huzurluyum, gururluyum.
Peki efendim, biraz oğlunuzdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
En son ne zaman gördünüz? Sonra
En son askere giderken gördüm ben.
kaç sene önceydi?
Otobüse bindirirken 2015 2 Ekim Tunceli Pülümür. Kaçırdılar aslan gibi oğlum, tığ gibi yakışıklı oğlum. Terbiyesiyle ön plana çıkan oğlum kaçırdılar.
2015'ten beri hiç haber alamadınız.
Haber aldık beyefendi.
Nasıl aldınız?
YouTube'a videolarını gönderdiler. Sözüm ona güya bizim halimize üzülüp de teselli olalım diye. Hayır, kusura bakmayın. Siz kendi gücünüzü sözüm ona göstermeye çalışıyorsunuz. Yani bakın işte Türk asker, Türk polisi bizim elimizde. Biz bunları biliyorduk ama sesimiz çıkmıyordu. Bizi oyaladılar beyefendi. Biz yani Kürt halkını kastediyorum, kendim değil.
Öylesine saf, temiz bir milletiz ki kim ne derse hemen aldanıyoruz.
Nasıl oyaladılar efendim? Onu birazcık açabilir miyiz?
Nasıl oyaladılar? Şimdi ümit var şekilde konuştular. Çabalamamızı engellediler. Az kaldı. Bir hafta sonra, 10 gün sonra, bir ay sonra ve bize direkt bundan sonra atılacak en ufak bir adım çocuğa zarar getirir. Niye? Çünkü her şeyi yaptık biz. Bundan sonra hiçbir şey yap, gidin oturun bekleyin. Anlatabildim mi?
Bazı aileler oğullarından mektuplar almış. Bazıları görüntülerini göndermişler.
Ben de aldım, ben de aldım. Evet, evet. İşte o görüntülerde benim oğlum da var. Benim oğlum da var.
Siz ilk gördüğünüz zaman o görüntüleri ne geçti aklınıza?
Bir başka oldum ben. Tabii sürecin nedenli sinsi olduğunu bilmiyorum. Saf kalbimle. Yani bir başka oldum ben.
Ne vardı o görüntülerde?
Yani o ne vardı şimdi canlı olduğuna kanaat getirdim. Hiçbir haber alamıyordum 3 aydır. O zaman 3 aydı. Haber alamıyordum. Çocuğumun orada ben iyiyim demesi. Ama şöyle bir titrek bir tedirginlik vardı. Görmezden, duymazdan, anlamamasından geldim. Kendi kendimi aldattım. Aradan 2 yıl geçti. Bir video daha geldi. Zayıf deri gemi kalmıştı. Fırladım görür görmez. Bilgisayarda bakıyordum. Hani Allah der ya bir insan fırlar ya. Ne uğradım şaşırdım. Deri kemik kalmıştı. Ben bir babayım. Oğlumu elimde aldılar. 2 yıl sonra, 2,5 yıl sonra işte oğlum burada. Daha da rahat. Neresi rahat meydanda? Ha tamam benimki rahat. Görsel olarak baktığımız zaman benim alakası var. Nasıl var şey şunu söyleyeceğim. Alakası derken Sedat Yabalak. İki resim var beyefendi. Aynı kişiye mahsus. Pırlanta gibi nur yüzlü bir Türk polisi. Burada görevdeyken gülümsüyor şöyle. O resmi lütfen bir ekrana çıkarabilirseniz diğer resmi ise sıksan burnunu çıkaracak. Hani iyilerdi? Hani iyilerdi? Ünzülan yok değil mi burada? Hani iyilerdi? Kim kimi nereye kadar aldatacak?
Sesini duyabildiniz mi oğlunuzun yoksa sadece görüntüsünü mü?
Hayır, konuşuyor. Konuşuyor. Yani orada toplu bir şekilde biz nasıl hükümetimizi savunuyor isek onlar da sitem ediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Sitem ediyorlar.
Yani bir değişiklik var diyorsunuz. Bu size yabancı gelen bir oğlunuzdan mı bahsediyorsunuz o görüntüleri gördüğünüz zaman?
Yani evet yabancı ama şimdi şöyle bir şey yani aradan 2 yıl daha geçti. 1,5 yıl her neyse. Bir görüntüsünü daha girdim. Onu daha açık konuşayım. Biraz daha derli toplu. Ama şu da dikkatim tıraş etmişler, ekrana koymuşlar. Bilmiyorum yani şimdi genel olarak durup düşündüğüm zaman işin özüne baktığım zaman kim kimi niye vuruyor? Bu savaş ne için? Niye bitirmiyorlar?
Bilmiyorum artık.
Evet, şimdi 4 yıl boyunca siz sadece burada baba olarak değil, annesi de ve ailenizle birlikte, değil mi?
Hı hı.
4 yıl oldu.
Evet.
O 4 yılı böyle birkaç cümleyle nasıl özetleyebilirsiniz?
Nasıl özetleyeyim?
Evin içinde nasıl?
Hangisinden başlayayım? Hangi saatten başlayayım? Hangi saat beni hançerlemedi ki? Klasik konuşmuyorum. Bir örnek vereyim. Bazen eve geliyorum. Eşim çocuğunun resmine sarılmış yatıyor. Bir baba mahcubiyeti. Ben kendim söylüyorum. O ezginlik, o çıldırmışçasına bir durum vücudumda. Ne yapabilirim? Nasıl edeyim? Hangi cümleler ağzına gelsin? Hangi dualar gelsin?
Bir de annemize bir söz verelim.
Anne Songül Altıntaş, efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize böyle bir zaman ayırdığınız için biz gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kendimizi ifade edebiliyoruz bari bu arada. Anlatabiliyoruz. Ben Müslüm Altıntaş'ın annesiyim. İşte oğlum 2015'te Tunceli Pülümür'de alındı. O gündür bugündür işte hayat bize zindan oldu. Dünya başımıza yıkıldı. Yani oğlumsuz bir hayat düşünemiyorum zaten. Biz dört gözle oğlumun gelmesini istiyorduk, bekliyorduk. Yani oğlum gelecek, işini kuracak, yuva kuracak. Oğlum gitti, işte dağıtıma geldi, usta birliğine giderken kaçırdılar. De, tamam bu olay başına geldi, kaçırdınız, bir şey başardınız diyelim. De bırakın. Bir gün geçti, iki gün geçti, bir ay, iki ay, yıllar artık geçti. Bırakmıyorlar. Meclise gidip gelmekten artık bir hal olduk. Bir Ankara gidiyoruz, bir Diyarbakır'a, bir Ankara, bir Diyarbakır'a telefonları arıyoruz, arıyoruz. Önce seçim önceleri bize telefon açıyor ya böyle hazırlık yapıyor, gelin konuşun, bir umut olabilir, işte çocukları kurtarabiliriz İnşallah. Gidiyoruz, tamam gidiyoruz, konuşmalar yapılıyor, çekimler yapılıyor, seçimler kazanılmıyor, bir şeyler oluyor. Biz dönüyoruz, telefonlara yine ulaşılamıyor. Yani ne oluyor? Birden bir sihir gibi her şey birden bitiyor. Yeter artık, yani artık dayanacak gücümüz yok. Yani bu eylemi de yani her eşim biliyor, ben hep diyordum bir eylem yapalım. Yani bir gidip bir yerde oturalım, gerek meclisin önünde, gerek HDP'nin önünde, gerek neresiyse ona karar veremiyordum. Hatta eşim bir defa Antep'te başlattı, kendini yakmaya kalktı. İşte ses çıkmadı tabii ki.
Burası bu
Oğlunuzun adı ne?
Müslüm Altıntaş.
Şimdi diyelim ki Müslüm bir şekilde bu ekranlardan sizi izliyorsa,
Evet.
onun sizin gözünüzün içine baktığını düşünerek, sizi pür dikkat izlediğini düşünürsek, buradan ona annesi olarak ne söylemek istersiniz?
Evet. Evet.
Şurada kameramız şurada.
Oğlum merak etme, seni kurtaracağız. Yani hiç üzülmesin. Allah'ın izniyle kavuşacağız. Yani oğlum, bilemiyorum. Yani oğlumu bir görürsem artık ne diyeceğimi de bilemiyorum. Sarılmaktan başka bir şey <laughs> aklıma gelmiyor. Bir o günü Allah'ım bana gösterseydi başka bir şey istemiyorum. Ben evladımı istiyorum. Yani başka PKK'dan, bizim PKK ile işimiz zaten yok. Biz PKK'dan oğlumuzu istiyoruz. Kötü bir şey mi istiyoruz? Yani ya da PKK'ya ait bir şey mi istiyoruz? Hayır. Kendi oğlumu istiyorum. Kendi evladımı istiyorum. Evladımı bize versin, biz de burada kalkalım. Biz kimse karşı değiliz. Kim ne yapıyorsa kendine yapıyor. Biz evladımızı istiyoruz. Ben evladımı istiyorum. Evladımı almadan da kalkmıyorum. Oradan ölmek istiyorum. Ya oğlumu versin ya beni orada öldürsünler. Ben artık bu acıya dayanamıyorum. Dayanacak takatım kalmadı.
Umarız en kısa zamanda evlatlarınıza kavuşursunuz.